Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Bu programda Türk siyasi tarihinde çok önemli bir yeri olan ama maalesef hakkında pek fazla bir şey bilinmeyen bir devlet adamını anlatacağım. Meşrutiyetin mimarı Mithat Paşa. Evet, Türk siyasi hayatında anayasal ve parlamenter rejimin tarihi bir simgesidir Mithat Paşa. Osmanlı Devleti'nde ilk anayasa olan Kanun-i Esasi'yi hazırlayan ve padişahın tek otorite olduğu mutlaki rejimden parlamenter sistem olan meşruti rejime geçişin en önemli aktörüdür. Beşiktaş İnönü Stadı'nın adı bin dokuz yüz elli bir ila bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında Mithat Paşa Stadı idi. Onu da antrparantez belirteyim. Mithat Paşa, Niş, Tuna, Bağdat, Suriye ve Aydın vilayetlerinde valilik görevinde bulundu. İki kez de sadrazam olarak görev yaptı. Vali olduğu her vilayette gerçekten saymakla bitirilemeyecek fevkalade icraatlara imza attı. Bağımsız şahsi üslubu ve padişahlara bile rest çekebilen uzlaşmaz tavırlarıyla çok da düşman kazandı. Sultan Abdülaziz'in tahttan indirildiği darbenin liderlerinden biriydi. Abdülaziz Han'ın öldürülmesinden de sorumlu tutuldu. Kanun-i Esasi'nin ve meşrutiyetin ilanı konusunda anlaştığı Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın bin sekiz yüz yetmiş altıda tahta oturmasına destek oldu. Ancak gün geldi, bundan beş yıl sonra Abdülhamit Han tarafından kurulan mahkemede Abdülaziz Han'ın öldürülmesinden sorumlu tutularak hakkında idam kararı verildi. Peki sonrasında ne mi oldu? Hemen programa geçelim. Rubicon Tarih, Meşrutiyetin mimarı Mithat Paşa'yı kim boğdurdu dosyasıyla başlıyor. Öncelikle şunu ifade edeyim. Mithat Paşa'nın hayatını ve öldürülmesi hadisesini on on iki dakikalık bir anlatıma sığdırmak elbette mümkün değil. Benim daha uzun ve detaylı anlatma lüksüm, sizin de muhtemelen tafsilatlı anlatımı dinleyecek kadar vaktiniz yok. Bu yüzden sadece izliyor olduğunuz bu programla yetinmeyin, Mithat Paşa'yı yazılı kaynaklardan da okuyun. Mithat Paşa bin sekiz yüz yirmi iki yılında Rusçuklu Hafız Mehmet Efendi'nin oğlu olarak İstanbul'da doğdu. Asıl adı Ahmet Şefik idi. Övülen anlamındaki Mithat ismi Divan-ı Hümayun kaleminde görev yaparken amirleri tarafından verildi. Divan-ı Hümayun kaleminde görev aldı. Bir yandan da Fatih Camii'nde ünlü hoca efendilerin derslerini izledi. Arapça, Farsça, mantık ve İslam hukuku öğrendi. Şam, Konya ve Kastamonu'da divan katibi olarak görev yaptı. Yolsuzluklarla mücadele hakkında hazırlayıp gönderdiği, İstanbul'a gönderdiği bir rapor dönemin sadrazamı Mustafa Reşit Paşa'nın beğenisini kazanınca İstanbul'a sadarete çağrıldı. Memuriyet hayatına İstanbul'da devam etti ve Reşit Paşa tarafından himaye edildi. bin sekiz yüz ellili ve devam eden yıllarda Osmanlı coğrafyasında mülki idarede teftiş görevlerinde bulundu. Kuleli olayı gibi darbe planlarının yargılanmalarında görev aldı. Hazırladığı yolsuzluk raporları sadaretin beğenisini kazanırken görevden alınmasına neden olduğu yöneticilerin öfkesini çekmesine yol açtı. bin sekiz yüz altmışlı yıllar Mithat Paşa'nın valilik görevinde bulunduğu ve saymakla bitirilemeyecek icraatlarıyla doldurduğu yıllardı. Sırbistan'ın güneyinde bir şehir olan Niş valiliğine atandı önce. dört yıl süren bu görev sırasında üstün yeteneğini, zekasını ve vizyonerliğini ortaya koydu. Yörede eşkıyalık olaylarını önledi. Müslüman ve gayrimüslim halkın barış içinde yaşaması için önlemler aldı. Mali ve bayındırlık alanlarında başarılı çalışmalar yaptı. Sulama kanalları yaptırmak, kimsesiz çocuklar için ıslahaneler açmak, zirai kredi kooperatifleri kurdurmak, posta şirketlerini faaliyete geçirmek gibi büyük reformlar gerçekleştirdi. Aynı zamanda Ziraat Bankası'nın ve Tarım Kredi Kooperatiflerinin temeli sayılan memleket sandıklarını kurdu. Vilayetlerde yeni bir idari düzen kurmaya çalışan hükümet, Mithat Paşa'nın Niş'te uyguladığı düzeni benimsedi ve onu Niş, Silistre ve Vidin eyaletlerinin birleştirilmesinden oluşan Tuna eyaletine vali olarak atadı. Mithat Paşa bu görevi vilayet merkezi olan Rusçuk'ta seçimle oluşacak bir vilayet meclisi kurulması şartıyla kabul etti. Çünkü Mithat Paşa gayrimüslim tebaanın yönetime katılmasıyla Osmanlı Devleti'ne bağlılıklarını sağlayacağını ve devletin birliğinin bu şekilde korunacağını düşünüyordu. Mithat Paşa üç yıldan fazla kaldığı Tuna vilayetinde önemli hizmetler gerçekleştirdi. Köylerde ihtiyar meclisleri, kazalarda idare ve davi meclislerini kurdu. Senede bir kez toplanacak olan vilayet umum meclislerini oluşturdu. Paşa özellikle kırık taş ve çakıl döküldükten sonra üzerinden silindir geçirilerek hazırlanan basit bir tür karayolu olan şose yollarına önem verdi. Tuna'da kaldığı üç buçuk yıl içerisinde üç bin kilometre yol ve bin dört yüz köprü yaptırdı. Menafi Sandıkları adı altında bir teşkilat kurdu. Ziraatçiler küçük bir faiz karşılığında sarraflar yerine bu sandıktan borç alabildiler. Mithat Paşa bin sekiz yüz altmış sekizde çıkan Bulgar ayaklanmasını Sultan Abdülaziz'in görevlendirmesiyle yirmi günde bastırdı. İstanbul'da yeni kurulan Şurayı Devlet yani Danıştay adlı kuruluşun başkanlığına beş Mart bin sekiz yüz altmış sekizde atandı. Sadrazam Ali Paşa ile anlaşmazlığa düşmesi üzerine bir yıl sonra bu görevinden alındı, vali olarak Bağdat'a gönderildi. Mithat Paşa sınırları Musul ve Basra'yı da kapsayan Bağdat vilayetini üç sene boyunca geniş yetkilerle yönetti. Aynı zamanda altıncı Ordu Komutanı unvanını da taşıdı. Tuna Valiliğinde olduğu gibi başarılı çalışmalar yaptı. Dicle ve Fırat'ta vapur işletmeleri, Fırat'ın temizlenmesi, Irak'ta sulama tesisleri, Irak'ta ilk petrolün elde edilmesi, Bağdat'ta sanat okulu, emniyet sandığı kurulması, Basra'nın Şattül Arap sahiline nakli, Kuveyt'in Osmanlı idaresine bağlanması gibi başarılar elde etti. Sultan Abdülaziz, Mithat Paşa'yı otuz bir Temmuz bin sekiz yüz yetmiş ikide sadrazamlığa atadı. Ancak Mithat Paşa'nın sadrazamlığı yalnız seksen gün sürdü. Bu dönemde imar işleri ve yolsuzluklarla uğraştı. seksen günün sonunda görevinden azledildi. Devam eden yıllarda iki kez kısa süreli olarak Adliye Nazırlığı görevlerinde de bulundu.
Mithat Paşa itibar sahibi güçlü bir devlet adamıydı. Sultan Abdülaziz ise siyasi kaos ortamında eleştirilerin odağı haline geldi ve güçlü bir muhalefet oluştu. Mithat Paşa da saray karşıtı ve reform yanlısı siyasetin başlıca lideri olarak sivrildi. Ordu Komutanı Hüseyin Avni Paşa, Şirvanizade Rüştü Paşa ve Mütercim Rüştü Paşa ile birlikte Sultan Abdülaziz'i devirmeyi planlayan cuntayı oluşturdu. otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altı darbesiyle Abdülaziz devrilip beşinci Murat tahta geçirildi. Birkaç gün sonra ise Sultan Abdülaziz katledildi. Hüseyin Avni Paşa, Abdülaziz'in katlinde sorumlu olduğu gerekçesiyle Çerkez Hasan adlı genç bir subay tarafından öldürüldü. İntikam suikastiydi. Art arda gelen bu hadiseler üzerine beşinci Murat bunalıma girdi ve akli dengesini kaybetti. doksan üç gün süren padişahlığının ardından otuz bir Ağustos'ta o da tahttan indirilerek kardeşi ikinci Abdülhamid padişah ilan edildi. Sultan ikinci Abdülhamid Han'ın tahta geçirilmesinin gerçek mimarı Mithat Paşa idi. Abdülhamid Han Kanun-i Esasi'yi ilan edeceğine ve parlamenter sisteme geçileceğine söz vermişti. Abdülhamid'in tahta oturmasından sonra Mithat Paşa ilk Osmanlı Kanuni Esasisini yani anayasasını hazırlayan encümenin başına geçti. on yedi Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda Rüştü Paşa'nın Mithat Paşa'nın entrikalarından korkarak istifası üzerine sadrazamlığa atandı. yirmi üç Aralık'ta ikinci Abdülhamit, Mithat Paşa'nın hazırladığı anayasayı bazı değişiklikler yaparak ilan etti. Aynı gün toplanan Tersane Konferansı Mithat Paşa'nın önderliğinde Avrupa devletlerinin önerdiği barış koşullarını reddederek Rus ordusunun İstanbul Yeşilköy'e kadar gelerek büyük bir felakete dönüşecek olan doksan üç Harbi'ni yani bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın yolunu açtı. Saltanatı lağvedip cumhuriyeti ya da kendi diktatörlüğünü ilan edeceği şayası ve padişaha karşı sorumlu bir sadrazamdan çok millete karşı sorumlu bir başbakan gibi davranmasının yanı sıra kısa sürede sarayla siyasi ve idari anlaşmazlıklara düşmesi durumun iyice gerginleşmesine yol açtı. otuz Ocak bin sekiz yüz yetmiş yedi tarihinde konumuna uygun olmayan bir tarzda sert ve ağır bir dille kaleme alınmış ve muhtevası da basına sızdırılmış olan dilekçesini saraya sunduktan sonra konağına çekildi ve padişahın davetlerini cevapsız bıraktı Mithat Paşa. Padişah ikinci Abdülhamit beş Şubat bin sekiz yüz yetmiş yedide Mithat Paşa'yı sadrazamlıktan azlederek bir gemiyle ülke dışına sürdü. Bir süre Avrupa'da kalan ve ertesi yıl Girit'e dönmesine izin verilen Mithat Paşa, Aralık bin sekiz yüz yetmiş sekizde affedilerek Suriye valiliğine atandı ancak İstanbul'a gelmesi kesinlikle yasaklandı. İki yıl kadar süren Suriye valiliği sırasında yollar, köprüler ve okullar yaptırdı. Şam, Beyrut ve Akka'da geniş caddeler açtırdı. Trablus şehri ile Mina kasabası arasında bir tramvay hattı kurdu. Dürzi isyanını bastırdı. Suriye'de bağımsız bir devlet kurma yolunda olduğuna ilişkin kuşkular üzerine bin sekiz yüz seksende Aydın valiliğine gönderildi Mithat Paşa.
dokuz ay süren Aydın Valiliği döneminde polis ve jandarma ekipleri düzenleyerek suçlulara karşı ciddi bir uğraş verdi. Daha önceki valinin başlattığı okul inşaatlarını tamamlattı. Bir sanat okulu yaptırdı. Urla, Çeşme ve Seferihisar yollarını yaptırarak hizmete soktu. Bu arada İstanbul'da rakipleri faaliyetlerini yoğunlaştırmışlardı. Dostlarının yurt dışına kaçması gerektiği tarzındaki uyarılarına rağmen sadece suçsuz olduğu yolunda padişaha dilekçeler sunmakla yetindi. Mayıs bin sekiz yüz seksen birde konağında tutuklanacağı sırada Fransız konsolosluğuna sığındı. Fransa hükümeti nezdinde yapılan girişimler ve İzmir'de bulunan tutuklama heyeti başkanı Adliye Nazırı Ahmet Cevdet Paşa'nın verdiği güvence üzerine teslim oldu. İstanbul'a getirildikten sonra saray darbesine karışan asker ve sivillerle birlikte Abdülaziz'in katline iştirak suçlamasıyla Haziran bin sekiz yüz seksen birde Yıldız Sarayı içinde kurulan özel bir mahkemede yargılandı. Yargılamanın sonunda idama mahkum edildi. Yargılama hadiseden beş yıl sonra yapılmıştı. Mithat Paşa ise o süreçte sadrazamlık ve valilik gibi çok önemli görevlerde bulunmuştu. Mahkemede başta heyet reisi Ali Sururi Efendi olmak üzere hakimler Mithat Paşa muhaliflerinden seçilmişti. Buna rağmen iç ve dış çevrelerden yükselen itirazları dikkate alan ikinci. Abdülhamid idam cezasını ömür boyu hapse çevirdi. Mithat Paşa Temmuz bin sekiz yüz seksen birde diğer hükümlülerle birlikte Taif'e gönderildi. Taif'teki sürgün hayatı yaklaşık üç yıl devam etti. Bu sürede sıkı kontrol altında tutulmaya çalışıldı ve mümkün olduğu kadar dış dünya ile irtibatı kesildi. Giderek ağırlaşan ve kötüleşen bir muameleye maruz kaldığı hapis hayatı sırasında Meşrutiyetten sonra oğlu Ali Haydar Mithat tarafından neşredilecek olan hatıralarını yazabildi. Ailesinin aktardığı bilgilere göre bu dönemde kendisini ibadete veren, dini ilimlere ve tasavvufa yönelen Mithat Paşa yedi sekiz Mayıs bin sekiz yüz seksen dört gecesi hücresinde boğularak öldürüldü. Resmi ölüm sebebi kan çıbanı olarak açıklandı, şirpençe. Ölüm haberi İzmir'de bulunan oğlu Ali Haydar'a, iki kızı ve iki eşine bildirildi. Mithat Paşa'nın cesedi bile şüphe konusu oldu ve gerçekte ölüp ölmediğinden emin olabilmek için Yıldız Sarayı tarafından defalarca soruşturma yapıldı. Bu cinayetin padişahın emriyle gerçekleştiği ileri sürüldüyse de bu konuda bin dokuz yüz dokuz ihtilalinden sonra araştırılan Yıldız Sarayı evrakı arasında dahi kanıt bulunamadı. Sultan Abdülhamit Han'ı eleştiren kesimlerin öne sürdüğü argümanların başında Mithat Paşa'nın boğdurulması gelir. Konu hala tartışmalıdır. Mithat Paşa'nın kemikleri bin dokuz yüz elli birde Taif'ten İstanbul'a getirildi ve yirmi altı Haziran bin dokuz yüz elli birde Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın da katıldığı bir törenle Şişli Abide-i Hürriyet Tepesi'ne defnedildi. Başta da ifade ettiğim üzere bin dokuz yüz kırk yedi yılında yapılan İnönü Stadı'nın adı bin dokuz yüz elli birde Demokrat Parti tarafından Mithat Paşa Stadı olarak değiştirildi. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar. Bu tarihte stadın adı yine İnönü olarak değiştirildi. Evet, Mithat Paşa'nın ve Taif zindanında boğdurulmasının hikayesi özetle bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir yayın olmuştur sizin için. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, Rubicon Tarih'e abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni bir programda görüşene dek kendinize iyi bakın.